Herkese yepyeni bir videodan Şili'nin başkenti Santiago'dan selamlar. Şu anda şehrin biraz daha böyle elit bölgesindeyim. Şöyle göstereyim. Her yerde bu şekilde yüksek binalar, gökdelenler bulunuyor. Burası şehrin en seçkin yerlerinden bir tanesi. Bu bölgenin bizim için aslında çok özel bir anlamı var. Bu bölgede dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir anıtı bulunuyor. Bölgenin en işlek ve en seçkin noktalarından bir tanesine burada Atatürk'ün heykeli, anıtı koyulmuş. Şöyle göstereceğim şimdi. Hemen bakın burada Mustafa Kemal Atatürk diye yazıyor ve altında da İspanyolca çok anlamlı bir yazı var. Bu yazının detaylarını birazdan anlatacağım. Burada biraz gürültü var. Havuzun başında olduğumuzdan dolayı şöyle sakince konuşabileceğimiz bir yere doğru geçiyorum. Bu arada bu parka da Mustafa Kemal Atatürk adı verilmiş. Haritalarda bu bölge direkt Plaza'da Mustafa Kemal Atatürk, yani Mustafa Kemal Atatürk meydanı olarak çıkıyor. Dünyanın öbür ucunda Şili'de böyle haritalarda Mustafa Kemal Atatürk diye aratıp bir yere gelince biraz duygulanmadım değil açıkçası. Benim için de oldukça hoş bir detay oldu bu. Bakın şöyle bir kez daha etrafı göstermek istiyorum. Şehrin gerçekten en güzel noktalarından bir tanesi ve direkt burada ana caddeye bakıyor. Harika bir yere konumlandırmışlar bu heykeli. Yani bizim için anlam ve önemi oldukça büyük olan özel bir yer. Dünyada birçok ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtları, heykelleri, onun üstüne açılmış okullar bulunuyor. Latin Amerika'dan örnek vermek gerekirse Latin Amerika'da Meksika, Venezuela, Küba, Peru, Şili gibi ülkelerde Atatürk'ün anıtları bulunuyor. Eğer aralarında unuttuğum varsa kusura bakmayın, aklıma gelenleri direkt sayayım dedim. Yine aynı şekilde tabii ki dünya genelinde Atatürk'ün birçok ülkede heykelleri bulunmakta. Şimdi gelelim Şili'de yer alan bu anıtın hikayesine. Bu anıt bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Şadi Çalık isimli bir heykeltıraşımız tarafından yapılıyor. Ardından da Santiago'da yer alan Las Condes Belediyesi tarafından buraya konulması kararlaştırılıyor. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç günü Cumhuriyetimizin ellinci yıl dönümünde buraya şehrin en seçkin noktalarından bir tanesine koyuluyor. Altında yazan çok özel bir metin var. Hatırlarsanız oradayken dedim ki birazdan bunu anlatacağım. Daha sakin bir yerde. Şimdi size o metni okumak istiyorum. Direkt telefondan okuyorum herhangi bir hata olmaması için. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Anavatanının fedakar ve sadık hizmetkarı, eşsiz kahraman ve insanlık idealinin yaşayan sembolü. Tüm hayatını Türk milletine adadı ve ruhunun ateşiyle halkın ilham kaynağı oldu. Hatırası söndürülemeyen bir ateş gibi halkına güç vererek ebediyete kadar yaşayacaktır.
Gurur verici bir olay bence. Dünyanın öbür ucunda Santiago'da bu sözleri görmek, bu sözleri okumak, İspanyolca bir şekilde burada bu sözleri insanların okuması harika bir şey. Normalde tabii ki bu sözler orada İspanyolca olarak yazıyor. Ben size çevirisini okudum. Yani düşünsenize, hiç Türkiye'yi bilmeyen bir insan bile buradan geçerken bu yazıyı okuyor, görüyor ve birazcık olsun bizim tarihimizden, Mustafa Kemal Atatürk'ten, Türkiye Cumhuriyeti'nden bir şeyler kapıyor. Bence gurur verici bir şey. Yapanların eline sağlık, gerçekten güzel bir hediye olmuş. Bu arada Şili aynı zamanda Latin Amerika'da Türkiye Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülkeymiş. Güzel böyle ilişkilerimiz bulunuyor. Neyse, fazla da uzatmayalım. Dünyanın öbür ucunda Santiago'da, Şili'de yer alan Atatürk heykelinin hikayesi, altında yazan şeyler, bulunduğu yer vesaire kısaca böyleydi. Gerçekten gurur verici bir şey. Şimdi bugün bu çevreyi keşfedeceğiz. Burası dediğim gibi şehrin en seçkin, en güzel noktalarından bir tanesi. Ben de o bölgeye tam olarak neler var bilmiyorum. Açıkçası burada yaşayan bir Türk arkadaşım tarafından bu bölge bana önerildi. Git gez ve Atatürk heykelini de göster dedi ve ben de geleyim sizlere buraları göstereyim dedim. Fazla da uzatmayalım, videomuza geçelim, etrafı keşfetmeye başlayalım. Benim için de tamamen doğaçlama bir gün oluyor. Videomuza geçmeden önce bir kere daha bu anıtı göstermek istiyorum. Çünkü benim için fazlasıyla gurur verici bir olay oldu. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün suretinin ve devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının yer alması harika bir olay. Bir gün yolunuz buraya düşerse, Şili'ye, Santiago'ya düşerse mutlaka gelin uğrayın derim. Neyse, haydi videomuza geçelim artık. Görmüş olduğunuz gibi cadde boyunca her yerde bu şekilde yüksek binalar, gökdelenler uzanıyor. Bunların geneli banka binaları ve ofisler bu bölgede çok fazla yer alıyor. Geçen videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Geçen videoda bu bölgenin en yüksek binasına, Latin Amerika'nın en yüksek ikinci binasına gitmiştim ve o binada buradan yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bir mesafede arabayla. Yani bölge bu şekilde tamamen yüksek lüks binalarla çevrili. Bakın mesela karşıda Banco de Chile diyor. Yani Şili'nin Milli Bankası'nın binası varmış. İleride bu şekilde başka bankaların da binaları mevcut. Hatta burada bu bölgeye lüks araçları, spor araçları alabileceğiniz galeriler vesaire de varmış. Ancak bir turist olarak buralarda gezmek tabii ki zor, pek kolay değil ve bazı şeyleri bulması da çok kolay olmuyor. Bakın şöyle çok ilginç bir bina dikkatimi çekti. Bilmiyorum niye böyle dışı bir şey mi inşa ediyorlar, bir şey mi yapıyorlar. Etraf genel olarak böyle yeşil, yüksek binalarla kaplı. Daha çok burası çalışma alanı olduğu için pek fazla gezilecek bir yer yok. İnsanların böyle sabah işe gelip akşam üzeri de geri döndüğü bir bölge.
Şöyle göstereyim. <laughs> Gökdelenlerin arasında yürüyorum resmen. Bakın bu arada böyle lüks, güzel bar, restoran tarzı bir yer de var burada. Bu şekilde mekanlar görebiliyorsunuz ama genel olarak boş bir bölge. Dediğim gibi daha çok yerleşim yeri ve insanların çalışmaya geldikleri bir yer. O yüzden çok bir şey bulamadım burada. Şurası geçen videoda göstermiş oldum. Bir zamanlar Latin Amerika'nın en yüksek binası olan Costanera binası. Diğer binalarda zaten dediğim gibi banka ve iş yerlerinden oluşan binalar, ancak çok fazla sayıda yüksek bina var. Bayağıdır yürüyorum ve karşıma çıkmaya devam ediyor. Bakın yine burada böyle bar, restoran tarzı bir yer. Biraz daha böyle nezih yerler. Çok böyle inanılmaz lüks yerlerde değil ama en azından bir tık daha nezih yerler şehrin diğer bölgelerine göre. Bakın yine şöyle göstereyim. Bu tarz yerler genel olarak. Hatta buradan rezervasyon alıyorlar galiba. O şekilde içeriye gidiyorsunuz. Santiago'nun diğer yerlerine göre, Latin Amerika'nın diğer yerlerine göre biraz daha böyle elit kaçıyor. Bakın at falan koymuşlar dışarıya. Elitliği sembolize etmesi için herhalde. <laughs> Bu arada bakın bu şekilde böyle lüks araçlarda görebiliyorsunuz bölgeye yürürken. Bakın yine gidiyor B M W'ler falan. Böyle inanılmaz lüks araçlar vesaire, böyle uçuk kaçık bir lükslük yok ama böyle hafif bir lükslük var yani. <laughs> Latin Amerika lükslüğü <laughs> bu kadar oluyor demek ki. Ve geldiğim yere bakar mısınız şu anda? Abi devasa gökdelenler her yerde bu bölgede. Gözümü alamıyorum böyle yukarıya bakmaktan. Tamam, Latin Amerika'nın en yüksek ikinci binası hemen az ileride ama bu bina da herhalde üçüncü falandır yani. <laughs> İnanılmaz. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim, etraf rengarenk. Her yerde çok güzel duvar grafikleri falan var. Umarım belli oluyordur. Özellikle karşıdaki binaların dışında çok güzel grafikler var. Grafiti olayı zaten burada Santiago'da almış başını gitmiş artık. Farklı bir noktaya varmış. Bu bölgede biraz daha böyle barların, restoranların olduğu bir bölge. Çok ekstra bir şey göremedim henüz. Muhtemelen akşamları biraz daha hareketli olan bir yer. Zaten bakın daha birçok mekan yeni açılıyor. Daha henüz açılmamışlar dahi. Muhtemelen hareketli saatler daha yeni yeni başlıyor buralarda. Bu arada bu şekilde ayakkabı alabileceğiniz, kıyafet alabileceğiniz çok fazla mağaza bulunuyor etrafta. Artık göstereyim dedim. O kadar çok gördüm ki dedim göstereyim yani. Böyle devasa mağaza tarzı, ne bileyim pasaj tarzı yerler var ve hepsi kıyafet satıyor. İlginç. Biraz daha belki modayla özleşmiş bir yerdir. Bilmiyorum artık. Mesela yine o yerlerden bir tanesi bu şekilde birçok kıyafet satan dükkan var ve bunun yanında böyle içeride bir restoranda açmışlar.
Böyle bir ortam. Şimdi burada Mistik isimli bir mağaza gördüm. İçeride bayağı böyle Hint ürünleri satılıyor. Şöyle göstereyim, duvara böyle bir Hint tanrıçası konulmuş. Her yerde böyle Hint kumaşları var abi. Ve içerisi bayağı bayağı buram buram baharat kokuyor. Öyle böyle ilginç bir yer, bakın burada yine böyle bir Buda heykeli. Burada galiba tuzdan bir ışık var. İçerisi bildiğiniz baharat kokuyor ya. Bayağı Hint baharatı kokuyor içerisi yani. Buram buram baharat kokusu geliyor ağzıma. <laughs> Bayağı uluslararası bir yer burası. İtalyan mahallesi ama İtalyan mahallesinde araya bir tane Hint dükkanında kaynamış. Bu arada birçok farklı mutfaktan birçok farklı lezzeti burada yakalayabiliyorsunuz. Aynı şekilde farklı milletlerin böyle mağazaları da var. <laughs> Konuşamadım. Evet, İtalyan mahallesi de böyle bir yerde. Açıkçası ben buradan daha çok şey bekliyordum. Çünkü geldiğimden beri çok fazla kez buranın adını duydum. Herkes git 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 diye söyledi. Ancak burada restoranlardan, barlardan başka bir şey yokmuş. Böyle doğaçlama bir gün oluyor benim adıma da. Bilinçsizce bilmediğim yerleri keşfediyorum. Yaklaşık iki haftadır bu şehirdeyim ve gitmediğim çok fazla bölge kalmadı. Dedim ben de gitmediğim yerleri göreyim bugün ama çok da böyle bir şey göremedim. Neyse, şimdi buradan artık sıradaki yerimize doğru yola koyulalım. Ve şehrin merkezinden selamlar herkese. İnanılmaz bir kalabalık var. Işık da yandı. <laughs> Ay. Koştura koştura geçtim vallahi. Burada trafik kurallarına çok net bir şekilde uyuluyor ancak kırmızıda atlayınca kimse umursamıyor yani, kimse affetmiyor. Etrafta her yerde seyyar satıcılar var böyle. Şöyle göstereyim, bakın burada bildiğiniz seyyar manav. Şurada muz varmış mesela. Muzun kilosu bin yedi yüz peso, yaklaşık iki dolar. Avokado var. Avokado inanılmaz pahalı. yedi bin peso, yani sekiz dolar gibi bir fiyat. Kivi var. Kivinin kilosu da bin beş yüz peso. Sesim gitti bu arada. Bu bölgede çok fazla sayıda seyyar satıcı bulunuyor. Sokakta her şeyi bulabiliyorsunuz. O yüzden burayı da size bir göstereyim videoyu bitirmeden önce. Şöyle göstereyim etrafa, bakın. Seyyar çikolatacı dahi var. Böyle farklı farklı çeşit çeşit çikolatalar satılıyor. Burada her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın yine bir seyyar satıcı geliyor. Şöyle su satıyormuş. Gracias. Burada bir ablamız var. Şöyle göstereyim, tavuk şişler satılıyor. Baya böyle tavuk şiş. Öyle. <laughs> Ablamın birisi de yanına bağırmaya başladı. <laughs> Kavga çıktı geride. Burası böyle olabildiğince böyle düzensiz, darmadağın bir bölge. Uçurum çok yüksek Santiago'da. Böyle bir sokakta Paris'tesiniz, bir sokakta Afrika'dasınız. <laughs> Afrika demeyeyim de böyle bir sokakta diğer Latin ülkelerinde, X bir Latin ülkesinde gibisiniz. Baya böyle düzensiz, her yerde seyyar satıcılar var. Polisler geldiği anda bu seyyar satıcıların hepsi koşturmaya başlıyor. Böyle kaçmaya başlıyor. Polis kaybolduğu andaysa etraf yine böyle bir hal oluyor on dakika içerisinde.
Bölge bu arada gerçekten çok değişik. Şurada hemen bir blok yukarıda, hatta bir blok bile değil, bir sokak yukarıda harika bir sokak var ve burada bir binanın önünde bayağı böyle evsizler yerleşmiş, bayağı kamp kurmuşlar. Aşağıda da evsizler var. Şimdi yukarıdaki o hoş sokağı göstereceğim. Bir de buraya bakın, bayağı böyle evsizler. Bakın ablamız çıkıyor. Yani bayağı yerleşmişler buraya. Çok ilginç bir durum var şehirde. Burası tamamen seyyar satıcılarla dolu. Diğer tarafta evsizler var. Burası ise bildiğiniz Avrupa. Bu sokaktan içeriye girdiğiniz anda her şey değişiyor. Şehir bir anda bambaşka bir hal alıyor. Binaların dışarısına bakar mısınız? Bir anda sanki böyle Paris'e falan geçtim. <laughs> Bütün çevre değişti. Şöyle göstereyim. Etraf çok güzel. Geride insanlar oturmuşlar böyle içeceklerini yudumluyorlar, sohbet ediyorlar. Harika bir ortam var ama bir sokak bile değil yani. Hemen şurası köşesi evsizlerin olduğu bölge ve aşağıya doğru da evsizler devam ediyor. Daha da çok vardı. Böyle ilginç bir durum. Santiago'da bu olayların hepsi ülkeye dışarıdan gelen göçlerden sonra oluşuyor. Şöyle göstereyim bu arada, bakın böyle, böyle çok güzel heykeller de bulunuyor çevrede. Ben bayılıyorum yani şu manzaraya, şu heykellere falan. Mimari inanılmaz hoşuma gidiyor bu şehirde. Santiago dışarıdan gelen göçlerden sonra, özellikle Venezuelalılardan sonra sürekli belirtiyorum, böyle bir hal alıyor. Normalde inanılmaz güvenli bir şehir ve Latin Amerika'nın hakikaten Paris'i olan bir şehir. Ancak bugünlerde biraz daha böyle tehlikeli bir hal almış. Bence yine de güzel, yine de ziyaret edilmesi gereken bir yer. Ancak yaşama konusunda burada yaşayanlara bir sormak lazım diyorum artık bu tehlike olaylarından sonra maalesef ki. Bakın burası da şehrin ana caddesi. Videoda göstermiştim, her yer seyyar satıcı. Burada empanadacı bir ablamız var, böyle kızarmış empanadalar satıyor. Hola, buenas. Burada kızartıyor, kendisi böyle satıyor. Ben de burada her gün satış yapıyorum artık, beni de tanıyorlar yani, baya baya biliyorlar beni buralarda. Bakın böyle etrafta dilenciler vesaire fazlasıyla bulunuyor. Ben ilk geldiğimde o bölgenin tehlikeli olduğunu bilmiyordum ve diğer Latin ülkelerinden sonra hiç tehlikeli de gelmemişti açıkçası. O yüzden çok rahat takılıyordum. Şimdi ise kamerayı falan sımsıkı tutuyorum böyle buralarda gezerken. Çünkü baya böyle kalabalık, işlek bir yer ve evsizler mevsizler, kapkaç olayları falan da yaşanabiliyor. Böyle bir ortam. Burayı da bir göstereyim bir kez daha.
Ve son olarak şehrin tarihi merkezindeyim, yani Plaza de Armas'tayım. Arkamda hemen satranç turnuvası yapılıyor. Haftanın belli günleri burada satranç turnuvası oluyor. Video çekerken ikinci kez denk geldim ben de. Bir videoda böylece ikinci kez bunu da göstermiş oldum. Plazayı artık zaten videolarımdan sürekli olarak biliyorsunuz. Burası şehrin tarihi merkezi. Biraz daha böyle farklı olayların döndüğü, bir tık daha tehlikeli, yüksek oldu ama mimari açıdan da güzel bir bölge. Şurası şehrin tarihi katedrali. Burada yine bir müze var. Burada yine böyle bir bina var. Bunları birkaç kez gösterdim daha önce videolarda biliyorum. Ancak tekrardan yolum buraya düştü ve bugün de böyle doğaçlama bir gün olduğu için bazı şeyleri tekrar göstermek zorunda kaldım. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bugün böyle dediğim gibi tamamen doğaçlama bir gün oldu. Daha farklı şeyler çekmeyi umardım, daha farklı şeyler göstermeyi umardım. Ancak vaktimiz de pek yetişmedi. Maalesef ki gittiğim bölge benim kaldığım yerden bayağı uzaktı. Sonrasında tekrardan buralara gelmesi, yeni yerler görmesi, keşfetmesi ve sizlere göstermesi biraz karmaşık oldu. Dediğim gibi umarım izlerken keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince yine güzel bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Çıkarmaya çalışacağım editte de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle şehrin tarihi merkezinden bitireyim dedim bari videoyu da. Görüşürüz.